Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Hızlı bir şekilde videomuza geçeceğiz. Videomuza geçmeden önce aranızdan bir dostumuza Araxis setini, yani Yıldız Bela setini hediye ediyordum. Çekilişi kazanan dostumuza hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir çekiliş başlatıyorum. Aranızdan yine bir dostumuza tam anlamıyla bir hafta sürecek Araxis seti hediye etmek istiyorum. Yeni Araxis seti çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. iki. Videoyu sonuna kadar izle. Yorum yaz ve beğeni at. Yorum yazıp beğeni attığın zaman da çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bunlar toplamda dört hak ediyor değerli dostlarım. Abone oluyorsun, video sonuna kadar izliyorsun, beğenip yorum yaptıktan sonra dört hak elde etmiş oluyorsun. Aynı zamanda açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram'dan takip edip isteğe bağlı olarak da fotoğraflarımı beğenirseniz size oradan V P kodunu teslim etmiş oluyorum. Yani Instagram'dan takip etmeyi unutmayın değerli dostlarım ki size kazananlara V P kodunu oradan vereceğim. O yüzden orayı da ihmal etmeyin. Maddeler çok basit zaten arkadaşlar, yani herkesin istediği şeyler. Ben size çekiliş yapıyorum ve aranızdan bir dostumuza Araxis setini hediye ediyorum. Çekilişimizi kazanan dostumuza hayırlı olsun. Yeni çekilişimize katılmanın şartını yapıp çekilişe katılmayı unutmayın. Tam bir hafta sürecek. Hepinize bol şans. Videomuza geçelim. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber random V P alanlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açıklamaların üstüne size Ödepi'nden random V P ucuz ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. üç T L'ye alıyorum. Şu anda bu video özel bir kampanyadır. Bu video siz şu an izlerken bitmiştir. Bak izliyorsunuz şu an, bak saat on sekiz sıfır sıfır oldu. Gece bak on birde çekiyorum bir gün öncesinde. O yüzden şu an kampanya sadece bana var. Yani ve şu anda sitede olanlara var aktif olarak. Yani siz çoktan kaçırmış olabilirsiniz değerli dostlarım. Lütfen bana bundan dolayı kızmayın. Ben buldukça alıyorum ve videosunu çekiyorum. Gerçekten yani o yüzden bu videolar çok az geliyor. Bir defa iki defa falan geliyor anca. Ben bulduğum anda üç T L sipariş tamamlayıp çekiyorum arkadaşlar. Siz de tabii ki normal fiyatlara seksen T L, doksan T L gibi fiyatlara alabilirsiniz. Yani isterseniz bronz V P'lerden, çünkü güzel V P'ler çıkıyor. Aynı zamanda tabii ki Ödepin'deki hesaplara göz atabilirsiniz. Asil, Yağmacı, Ejder, Champions, R G X ne isterseniz Ödepin'e uğrayabilirsiniz. üç T L canlı canlı satına bastım abi, geliyorum. Siparişimizi verdik, oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi telefon numaramız ve burada mail adresimiz yazıyor arkadaşlar. Ben de V P'mi aldığıma göre siparişimi verdim, çayımı içebilirim. Çayımızı içiyoruz ve siparişimizin gelmesini bekliyoruz. Bakalım kaç dakika içerisinde gelecek arkadaşlar, göreceğiz. Hoppala abi bak, Instagram'da gezerken hep şunu yaşamaya bayılıyorum. Evet Valorant'ımıza girdik. üç bin yüz yirmi iki V P'm var şu anda arkadaşlar ve hızlı bir şekilde girip bakmak istiyorum. Kaç V P gelmiştir? <clears throat> Lan ne oluyor lan? Lütfen yorumlara kaç V P geldiğini tam olarak video şu an durdurup yazar mısın? Video şu an durdur. Bir de beğeni at lütfen, rica ediyorum. Bir de yorum at değerli dostlarım. O zaman üç, iki, bir doğru tahmin edenlere benden bolca sevgi arkadaşlar. Sabrine bastım kardeşim ve bin V P kazandık. dört bin yüz yirmi iki Valorant points'imiz şu anda hesabımızda arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz. Gece marketimizde neler var kardeşim? Çöp var. Yani gece pazarında ben bunu ne yapayım kanka? Bu Vandal'ı yıllar önce, üç sene önce almıştım. üç sene önce aldım arkadaşlar. Bakın bu bıçağı iki iki buçuk sene önce aldım arkadaşlar. Videosu var. Bakın bunu takımın asını aldım. Hepsinin videosu kanalımda var. dört bin yüz yirmi iki V P'mizi aldığımıza göre açıklamaların en üstüne Ödepin'e giderekten random V P alabilirsiniz ve hesapları göz atabilirsiniz. Dereceli maçımızda görüşmek üzere. Video sonuna kadar izlemeyi dediğim gibi unutmayın değerli dostlarım. Çekilişimize katılmayı da unutmuyorsunuz. Dereceli maça girmeyen bir yudum daha çay içilir.
Dereceli maça geçtik. Berk Baba dereceli maça geçti. Kanka bir dakika sakin olalım abicim.
Scanning ahead.
Atıyoruz şunu hemen şuradan. Tamam mı? Sakin. Sakin paşam.
Shock dart.
Ya hayırdır ya? Ya kankacığım bir yat aşağı. Aha. Of. Of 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 of. iki ile başladıysam ben bu maçı var ya yirmi ile falan kapatırım. otuz ile kapatırım.
One enemy remaining.
Oy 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 oy. Fatih Ghost diyorum sana. Berk Yüncü sovası kalın geldi yine rakip takım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok kardeşim benim. Selamun aleyküm dostum. Main'de olursan sana yirmi sekiz yanında bir tane H S attık. Aha orada mısın lan? Gel buraya gel. Çocuk burada, onu vururlar zaten. Vurmayın. Vurmayın dedim ama beni dinlemediler. Bunlar dinlemiyor söz. Söz dinlemiyor arkadaşlar. At dedim kardeşim. At beni, ben hemen Vandal'ımı çekiyorum. Vandal Gaia. Yani bu Gaia Vandal'a bayılıyorum. Bizde bir tane Vandal var, takım baylamadı. Yani silah çekmedi arkadaşlar anlamına geliyor bu. Ama bilmiyorum abi. Umarım takım bize güvenip de böyle şeyler yapmamıştır.
Scanning ahead.
Kanka yat aşağıya ya. Tabii ki yat aşağıya. Allah aşkına yani paşam. Oğlum ne oluyor? Evet, you have heal.
Neutralized.
Kardeşim hemen heal'ımı ver. Hemen heal'ımı ver dayı. Ale dayı. Ale dayı. Kanka gel ya, bir one tap atarım sana. One tap akar.
One enemy remaining.
Three gone.
İkinci kill. Var, üçüncü kill. Son kill de Berk Baba'dan. Gelmedi. altı tane kill ile beraber devam ediyoruz arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. En sevdiğimiz başlangıçlar. En sevdiğimiz maçlar kardeşim benim. Bu kadar basit. Şimdi her şeyimi fullleyebilirim. Para da var bayağı.
Revealing area.
Kanka şunu yaptık ya o zaman.
Right.
Şunu yaptık dayıcım. Selamünaleyküm.
Enemy.
Merhabalar efendim. Aa şaka yapıyorsun sen bana. Nasıl ölmedi? Nice.
Enemy.
Aha lan. Yakaladım seni. Seni yakaladım.
Shock dart.
Selamünaleyküm. Merhabalar efendim. Oğlum gel sene buraya.
One enemy remaining.
Gel sene paşam. Neredesin? Aha. Keyo burada. Keyo gel buraya. Keyo buraya gel. Abi hayır, vurmayın çocukları. Killer benim killerim.
Tabii efendim.
Ne yapıyorsun oğlum sen orada ya? Sen orada ne yapıyorsun kanka ya gerçekten?
Remaining.
Öldü kanka o da. Ebe, ebe bana gelin de. Ebe gel. Oğlum gel. Ya gel dedim sana ama. Nereye kaçıyorsun? Aha. Oğlum ağaca sıkıştır çocuğu lan. Çok güzel ha. Vallahi billahi çok güzel.
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım.
Bu arada video sonuna kadar izleyip bana destek olduğunuz için çok teşekkürler. Dediğim gibi siz de açıklamalardan alabilirsiniz güvenilir bir şekilde random V P'leri veya normal V P de alabilirsiniz bu arada arkadaşlar yani. Ödepinden hani bunlar da gayet normal. Maçı kazanalım kardeşim. Bak şimdi geliyoruz şuradan bir one tap koyarım. Adam yoksa şöyle bir ok atarım.
Scanning ahead.
Orb alırım o zaman. Ne yapayım abi?
Right here.
Peki. Oy benim var ya oyunun biliş şekli. Beyler ne yapıyorsunuz beyler?
Görüşürüz abi. Çocuğu.
Oğlum ne yapıyorsun la Jett? Çocuk çok değişik çocuk kanka. Vallahi çok değişik çocuk yani. Şurada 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 şurada. Yes. Clove. Sen bir yat aşağı güzel kardeşim benim. Hadi bakayım. Kaç abi hemen. Geri doğru. Geri doğru kaç abi. Ya hadi oradan ya.
One enemy remaining.
Mid last. Ya hadi oradan ya. Takım full troll kanka zaten. Kill için koşuyor herkes. Herkes kill için koşuyor. <laughs> Jett gel. Jett gel. Abi. <laughs> Let's go be.
Enemy down.
Ya kanka be. Yat aşağıya kardeşim hadi bakayım.
One enemy remaining.
Ha, no need. Niye bunu yaptın kral? Niye bunu yaptın ki şimdi ya? Ne gerek vardı böyle bir hamleye kanka? Yine asist alacağım. Yine asist alacağım kanka.
thirty seconds left.
Nefret ederim derken. Nice. Tertemiz. Tertemiz. İşte bu. İşte bu. Hadi kardeşim bize işimiz gücümüz var. Daha biz bu videoyu yayına yetiştireceğiz. Hadi kardeşim. Allah Allah.
Last round before the switch.
Vallahi bile delireceğim şimdi bak ya.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Öldü kanka çocuk. Çok iyi. Gel kanka.
Last player standing.
Oha lan. Allah belanızı lan. Nasıl oyun oynuyorsunuz? Kamene kamene. Koşarlar mı peki? Vallahi koşuyorlar ha. Hakikaten koşuyorlar kanka peki. Ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun oğlum? Kanka ne oluyor? Sen niye benim üstüme koşuyorsun?
Spike down A.
Şaka gibisiniz ya. Gerçekten. Aha lan oğlum çocuk açığa kuruyor ya kanka. Vursana. Çocuk açığa kuruyor.
Spike planted. One enemy remaining.
Main main. Çöz kankacığım. Aynen kanka. <laughs> Aynen kanka.
Team Ace.
Takım süpersiniz. Bravo size. İşte aradığım takım bu. Sabahtandır yirmi dördüncü maçım. Bravo. Aracımı alırım. yirmi tur boyunca pusar beklerim. Bak yirmi tur. Hiç önemli değil. Hiç umurumda değil. Biraz su içelim arkadaşlar. Su lazım. Yani yirmi tur burada oturup bekleyeceğim. Oğlum adamlar.
Spike down mid.
<laughs> Sen kimle kapışıyorsun kankam ya? Vallahi billahi kimle kapışıyorsun be? Ah lan oğlum.
One enemy remaining.
Bizi tanımamıştı arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok abi. Sen burada mısın lan? Burada mısın? Ya, Jett beni kopardı bu arada. Jett beni harbiden kopardı. Oy bayağı vurdum lan.
One enemy remaining.
<laughs> Yat oğlum aşağıya. Yat oğlum aşağıya. Kanka bu çocuk burada olabilir mi acaba? Burada olmaz ya. Yok artık kankacığım. Burada da yani. Vallahi buradasın. Harbiden buradasın. Hakikaten mi? Harbiden mi? Yok artık ya. Rakip takım beni biliyor. Beni biliyorlar. Bildiklerini biliyorum.
One enemy remaining.
Ya abi.
Flawless.
<laughs> Eğimime neden çıkıyorsunuz abi? Only H S atarım. Niye çıkıyorsunuz ki? Aa, K O'yu aldıktan sonra ultim gelmişti ya. Kaçabilseydim çok iyi olacaktı. Kaçamadım kral. Vallahi kaçamadım. Aha bu ne lan? Onu vur da ultisi gelsin bari.
No one else could do this?
<laughs> Ya abi siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
There they are.
Spike planted. One enemy remaining. One enemy remaining.
Abi.
Three gone.
Abi inanılmaz. İnanılmaz. <laughs> Oğlum o kadar keyif aldım ki şu turdan bak. Adamlar üç dört kişiymiş. Taradım geçtim. Taradım sadece. Oğlum ne oluyor lan? O ne? Koru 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 gel oğlum buraya gel. Atladım lan. <laughs> G G. Yes. Son turda bile kill aldım kankacığım benim.
Defenders win.
Aha atladık vallahi atladık kanka. Güzel maçtı bak. Kompetitif. Dereceli arkadaşlar. Kompetitif. Bazı dostlarımız diyor ki dereceli girmiyor falan filan. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. yirmi dört kill mi peki? yirmi altı arar doksan sekiz K P'de kaldım. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim dostlarım. Açıklamaların en üstüne ödepine random V P, bin V P, iki bin V P, üç bin V P alabilirsiniz güvenli bir şekilde ve hesaplara göz atabilirsiniz. D G X, Asil, Yağmacı, Gaia ne isterseniz hepsi ödepinde. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çekilişe katılmayı unutmayın değerli dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.